Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Akinator oynayacağız. Tahmin etmeye çalışacağız. Bak e, daha doğrusu soru soracağız. E, tahmin etmeye çalışacak, bilebilecek mi? Hemen girelim arkadaşlar. Akinator Confirm. Şöyle bir kapatayım arkadaşlar. Oyna diyelim. Kimi düşünelim ki önce bir onu Kimi düşünelim? Kimi düşünelim? Hmm. Hadi Turabi'yi düşünelim. Aklıma geldi. Başka bir şey gelmedi aklıma. Turabi. Bilir ya büyük ihtimal. Bakalım. Karakterim Müslüman mı? Evet, herhalde Müslümandır yani. Karakterin YouTube sayesinde mi oldu? Hayır. otuz yaşından büyük mü bilmiyorum. E var mı? Turabi yok. beş harfli mi? Hayır. altı. dört isim mi? Hayır. bin dokuz yüz doksan yılında yaşıyor mu? Doğum tarihini bilmiyorum ama büyük ihtimalle yaşıyordur. Survivor'dan mı? Aha. Tamam, bildi. Şimdi oha. Ünlü ne var? İyi var mı? Turabi. Bildi beyler. Turabi Çam Turabi Çamkıran. Survivor şampiyon. Evet, doğru. Şimdi neyi bulalım? Hadi neyi bulalım? YouTube ünlüsü bulalım bir tane. Enes Batur'u bulalım. Alayım ben şunu. Şöyle şuraya koyalım. Enes Batur'u bulalım arkadaşlar. Şöyle. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin ünlü olması futbol? Hayır. Şöyle yan çevrilmiyor mu bu ya? Akinator. Çevrilmiyormuş. Karakterin adında E var mı? Enes var. Cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin YouTube sahibi? Evet. Evet, bilecek. Oha diyorum, yok. Oha diyorum da Fırat var. Cem var. Karakterin S var. Ve bildi arkadaşlar. İ yok. Enis. Enes. Yok lan, ne alaka?
dört. Aha bildi. yüzde doksan bildi arkadaşlar. İyi basketbol. Bilmiyorum Enes Batur. Nereden bileyim ben iyi basket oynarım. Bildi mi? Bildi valla. YouTuber Enes Batur. Abi pozu çok garip çıkmış burada ya. Ben izliyorum videolarını arkadaşlar. Hele Happy Wheels. Kimi bulalım başka şimdi? Burak oyundayım bulsak. Yok ya, gerçek birilerini bulalım. Şimdi ben her futbolcudan bir tanesini bulayım. Ün, ünlülerden. Van Persie'yi bulayım. Podolski. Ee, Beşiktaş'ta Mario Gomez'i bulacağım. Trabzon'da da kaleci bulalım Trabzon'da. Onur Kıvrak buluruz. Bir YouTuber mı? Kim bulalım? İlk Van Persie bulalım. Hayır. Galatasaraylıyım ama ilk Fenerlileri bulalım. Şu an ligde birinci sıralamaya göre gidelim. Karakterin adında E var mı? Van Persie. Evet. Yazılışında var. Ali Akinatör. Kadın mı? Hayır. Hiç evlendi mi? Bilmiyorum. Evlenmiştir ama. Futbol. Evet, futbolcu zaten. Türk mü? Hayır. Barcelona'da oynamak. Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Yaklaştın. Evet. Hmm. Galatasaray'da oynadı mı? Hayır. İkisinin arasında Fenerbahçe, evet. Şimdi buldu. Bursaspor'da oynadı mı? Hayır. Akinator aşağı. Brezilyalı mı? Hayır. Hollandalı. Evet. Aha buldu. Vallahi buldu. Eski futbolcu değil, yeni futbolcu. Buldu arkadaşlar. Van Persie. Vallahi buldu. Şimdi gidelim Beşiktaş'tan Mario Gomez'i bulalım. Kaç dakikamız olmuş? beş dakika olmuş. beş dakikada birkaç tane daha buluruz. Tekrar oynayalım, hadi bakalım. Şimdi evet, Mario Gomez. Futbolun bir alakası var mı? Evet. Futbolcu. Türk mü? Hayır.
Barcelona hayır. Mario Gomez var. Adına uğraşıyor. Türk oyunculuğu. Futbol ya herhalde diyelim biz. Galatasaray'da oynadı mı? Hayır. Beşiktaş'ta oynadı mı? Evet, buldu. Şimdi bulur. Mario Gomez Alman mı? Evet, Almanya. Buldu. Mario Gomez Mario Gomez demiş, resmen kimi koymuş? Cavani herhalde. Cavani koymuş. Bugün on dokuz Şubat Cuma arkadaşlar, saat yirmi bir yirmi. Ee, bu Akinator videomu bu şu an çekiyorum. Derken de Mario Gomez futbolcu demiş. Yanlış kişiye eklemişler. Evet diyelim Mario Gomez. Şimdi Podolski'yi bulalım. Çok reklam var oyunda ya. Futbolcu mu? Evet. Barcelona. Hep de Barcelona'ya. Galatasaray'da Podolski değil mi şimdi? Evet. Türk mü? Hayır. İn aşağı. Playboy'da ne bileyim oğlum ben. Hollanda doğumlu mu? Podolski nereliydi? Alman. Devler devlere ya yürü git şuradan lan, ne diyorsun? Karakterin kaleci mi? Hayır. Muslera'ya gitti aklıma. Bir reklamda oynadı mı? Podolski bilmiyorum. Sneijder oynadı da. Podolski. Alman mı? Hii, yanlış tuşa bastık. Bir mutant mı? Kumarbaz mı? S. Sneijder'e gitti aklı. Evet, bence Almanca konuşuyordur yani. Hadi bakalım. Sneijder bulacak bence. Podolski. Evet arkadaşlar, doğru bildi. Kaç dakikamız olmuş? sekiz dakika olmuş. Bir de Tolga Zengin, e, pardon. Onur Kıvrak'ı araştıralım. Dört büyüklerden hepsini araştırmış olalım. Ben de ekleyeceğim arkadaşlar. Ben kendi kanalıma ekleyeceğim. Sonra aratacağım.
Karakterin futbolcu mu? Evet. E var mı? Onur yok. Hayır. İn aşağı. Hayır. İki ismi var. On, Onur Recep Kıvrak, evet. Karakterist Fenerbahçe, hayır. Zenci mi? Hayır. Galatasaray'da oynadı mı? Hayır. Hayır. Türk. Beşiktaş'ta oynadı mı? Hayır. Hiç Türkiye'de yaşadı mı? Evet. Trab Aha buldu. Evet buldu arkadaşlar. Buldu. Aha da buldu. Hop. Onur Recep Kıvrak. Türk milli kaleci. <laughs> Evet diyelim arkadaşlar. Çıkalım buradan. dokuz dakika, on dakika olmuş. on dakika olmuş. Hadi biz de bir tane eklemeye çalışalım. Videoyu bitirelim. Soru ekleme, oyun raporu. Soru ekle derken arkadaşlarım tuzağa düştü. Soru ekle diyelim. Şu harfleri içeren soruları ara. Çekil bakayım. Gönder. Çekil ya, bu ne diyor? Neyse arkadaşlar. Şu neymiş sıralama? Şu ne? Arka plan görüntüleri arkadaşlar. Arka plan görüntüleri bunlar. Neyse arkadaşlar, bu yüklene dursun. Biz videomuzu burada bitirelim. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.